Dur ben ayarlayayım. Tamam.
Biz bugün Bilecik'i ziyaret ettik. Bilecik'te de Engelsiz Yarınlar Derneği'nde kadınlarla buluştuk. Kadınların el emeklerini gördük. Arkamızdaki dolap da o el emekleriyle, güzel el emekleriyle dolu. Şu anda e, yanımızda Çiler Hanım e, bir yandan e, örgüsünü örüyor. Ama aslında o örgüyü de görmeden örüyor. E, buranın e, rol model kadınlarından biri. Ben kendisiyle özellikle bir video çekmek istedim ki böyle bir farkındalığı sizlere de e, taşıyabileyim, paylaşabileyim. E, Çiler Hanım, bu örgüyü nasıl örüyorsunuz görmeden? Ben gördüğümde hayret ettim. E, ya büyük bir başarı. Öncelikle sizi gönülden kutluyorum ve çok e, bireye de örnek olmanızı temenni ediyorum. E, biraz anlatır mısınız?
Şimdi aslında e,
Nasıl yapıyorsunuz? Ne öneriyorsunuz bizlere?
biz mesela eksik olan engelimizi, yani mesela ben görme engelimi e, farklı organlarımı geliştirerek çözüyorum. Mesela işte e, elimle ya da duyu organımla daha çok çözebiliyorum. Ve doğal olarak görme e, engelimi kullanamadığım için de elimi kullanarak, dokunarak şu an çanta örüyorum.
Ne örüyorsunuz şimdi? Çanta örüyorsunuz.
E, elimi kullanarak veya işte başka şeylerde duyu kullanarak çözüyorum. Ve doğal olarak benim için çok kolay bir şey bu. Aslında belki siz yadırgıyorsunuz ama engelliler aslında e, her şeyi yapabilirler.
Engelleri aşabilirler değil mi?
E, kendilerine, kendilerine yeter ki güvensinler ve istesinler. Ben mesela merak ettiğim her şeyi öğreniyorum, takı yapıyorum. Yani birçok şeyi yapıyorum. E, seramik dahi yapıyorum.
Harika.
E, dediğim gibi ama yeter ki koşullar olsun. E, işte her yere erişebilsinler, işte ulaşabilsinler. E, o zaman her şeyi zaten yapabilirler ama yeter ki e, engel olunmasın, destek olunsun.
Peki ne olmalı? Ne olursa hayatınızda destek e, çok daha farklı olur her şey.
Engellilerin sorunlarını engellilere danışarak çözmek diyebilirim bence.
Hmm. Hı hı.
En önemlisi bu.
Hı hı.
Ee, onun dışında işte çeşitli eşitsizliklerin, adaletsizliklerin ortadan kalkması diyebilirim.
Hı hı.
Ee, aslında e, engellilere erişilebilir ve ulaşılabilir yaşam yaratıldığı zaman inanın bundan birçok kişi yararlanacak. Hatta sizin için bile çok daha rahat olacak.
Çok doğru. Hayatı paylaşacağız değil mi? Çok teşekkür ediyoruz Çiler Hanım.
Aynen. Ben teşekkür ediyorum.
Elinize emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.